Hacı Halil'in Ermeni ortağı bin dokuz yüz on beşte asılarak öldürüldü. Hacı Halil arkadaşına verdiği sözü tuttu, onun yedi kişilik ailesini bir yıl boyunca evinde sakladı. Ailenin diğer fertlerine ve hizmetkarlarına fark ettirmeden hayatını tehlikeye atarak onların hayatta kalmasını sağladı. Hamidiye alaylarının bin sekiz yüz doksan dört ve bin sekiz yüz doksan altı katliamlarından kurtulan çocuklar Urfa yetimhanelerinde toplanmıştı. Danimarkalı Karen Jeppe bin dokuz yüz üçte onlara öğretmenlik yapmak üzere geldi. Tehcir başladığında Ermenileri sakladı. Bazılarını Kürt ve Arap gibi giydirerek kurtardı, yola çıkarılanlara su temin etmeye çalıştı. bin dokuz yüz yirmilerde Kilikya'dan Halep'e gelen yeni mültecilere yardım etmek için arama ve kurtarma gazeteleri çıkardı. iki bin kadar kadın ve çocuk bu sayede kurtuldu. bin dokuz yüz on dörtte Ankara'ya vali olarak atanan Ali Mazhar Bey, tehcir emrini yok saydı. İttihat ve Terakki merkezinden gelen uyarılara rağmen emri uygulamadı. Bunun üzerine Halep'e tayin edildi. Talat Paşa ona yeni görev yerini özel bir telgrafla bildirdi. Ali Mazhar Bey, vicdanına aykırı bulduğu tehcir emrini yeni görevinde de uygulamak zorunda kalacağını öngörüp istifa etti. Norveçli Bodil Katarina Biørn, bin dokuz yüz beşte Kadın Misyonerler Organizasyonu Women Missionary Workers tarafından Muş'a hemşire olarak gönderildi. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarını burada geçiren Biørn'ün bu dönemde çektiği fotoğraflar yaşananların görsel kanıtları olacaktı. Biørn bin dokuz yüz on yedide Ermenistan'da bir yetimhanenin başına geçti. bin dokuz yüz otuz dörde kadar çocuklarla ilgilendi. Nesimi Bey kalkışılan işin tehcirle sınırlı kalmayacağını gördü. Ermeni kafilelerinin gönderilmesini geciktirdi. Yola çıkan ilk gruba bizzat eşlik ederek grubu saldırılardan korudu. Soykırımın en büyük suçlularından Diyarbakır valisi Reşit Bey onu yanına çağırdı, yolda Çerkes Harun ve adamlarına öldürttü. Kayıtlara eşkıya takibinde öldü diye geçirdiler. Ama Liceliler bugün dahi onun Ermenilere yardımlarını hatırlıyor. Henry Morgenthau bin dokuz yüz on üçte İstanbul'da Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisiydi. Yaşanan büyük facia konusunda Amerika'yı gün be gün bilgilendirdi. Özellikle Talat Paşa ile olan bağlantısını kullanarak kadınları ve çocukları kurtarmaya çalıştı. Ancak soykırımın mimarı bugünün masumları yarının suçluları olacaktır diyerek Büyükelçiyi reddetti. Morgenthau bugün insani yardım yollarını açmasıyla hatırlanıyor.
Halep Valisi Celal Bey bin dokuz yüz on dörtte Ermenilerin Suriye'deki Derzor'a sürülmesi emrini aldı ama bu emre uymadı. Görevinden alındı, Konya'ya atandı. İttihat ve Terakki yetkililerinin tehditlerine rağmen tehcir konvoylarını geciktirdi. Ermenilerin götürülmesini engellemeye çalıştı. Başka şehirlerden getirilenlere yardım etti. bin dokuz yüz on sekizde görevinden alındı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Suriye'de görev yapan Wegner, Derzor yolundaki Ermenilerin yaşadığı faciaya tanıklık etti. Vahşeti Avrupa kamuoyuna duyurdu. Çektiği fotoğraflarla desteklediği mektuplarını bin dokuz yüz on dokuzda Eve Dönüşü Olmayan Yol başlığıyla yayımladı. Sonra Ararat'tan Gelen Feryat adlı bir eser daha yayımladı ve kurtulan Ermenilerin haklarını savunmaya devam etti. Tehcir emri geldiğinde İzzet Bey, Ermeni aydınlara Çankırı'yı terk etmemeleri yolunda tavsiye vererek yardımcı oldu. Bilgisi dışında sürülen sekiz yüz elli kişilik bir grubu dört saatlik yoldan geri çevirdi. Ankara üzerinden Derzor'a gönderilen dört yüz kişilik bir kafilenin de evlerine dönmesini sağladı. İttihat ve Terakki'nin tepkisini çekti. bin dokuz yüz on yedide emekli olmak zorunda bırakıldı. Alman din adamı Lepsius bin sekiz yüz doksan beşte ilk katliamlara tanıklık etti ve kurtulan çocuklara yetimhane açmak için Alman Doğu Misyonu'nu kurdu. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dört arasında Ermeni sorunuyla ilgili konferanslara katıldı. bin dokuz yüz on beşte tehciri engellemek amacıyla Enver Paşa ile tarihi bir görüşme yaptı. Ancak olumlu sonuç alamadı. Almanya ve Ermenistan bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz başlıklı kitabında ülkesinin Ermeni soykırımındaki sorumluluğunu gösterdi. bin dokuz yüz yirmilerin başında Sis Müftüsü Hafız Osman Çamur'dan talan ve kıyımın yaklaştığını gördü. Komşusu olan Faracyanlara haberci gönderip altı kişilik aileyi evine çağırdı. Kapısına dayanan linç kalabalığına onları teslim etmedi. İki buçuk üç yıl boyunca evinde barındırıp hayatını koruduğu ailenin torunları, müftünün torunlarını iki bin on yılında Sis'te yani Kozan'da buldu.